Evet arkadaşlar, yine Kınacı Aile Kasabı'na geldik. Yakup Abdal'da yukarıya doğru çıkarken sol tarafta. Geçen sene buradan büyükbaş hayvan almıştık. Tekrar geldik. Memnunuz. Memnun olduğumuz için tekrar geldik. Memnun olmasak gelmezdik. Şimdi hayvanlarına bakıyoruz. Şu baştaki hayvan herhalde dört kişilik abi. Bu e, ne diyorsunuz abi bu dört kişilik hayvana?
Evet. Bunda kişi başı yedi bin lira abi.
He, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz.
Aynen.
yirmi sekiz diyorsunuz. Şu üç kişi keser herhalde bunu. iki ya da üç kişi keser. Buna da yirmi dediniz.
Evet, iki veya üç. Aynen.
Buna on sekiz dediniz.
Evet.
Şimdi şöyle bakıyoruz arkadaşlar. beş kişilik, altı kişilik hayvanları var. Kınacı kasabı Yakup Abdal'da. Geçen sene geldik, buradan aldık, kestik. Arkadaşlarımıza önerdik. Onlar da geldi, aldı, kesti. Herkes memnun. Memnun olmayan arkadaş olmadı. Hatta e, yine böyle bir ay önce falan almıştık. E, hayvanda bir zayıflama, küçülme ya da beslememe gibi bir durum olmadı. Geldiğimizden, ilk gördüğümüzden daha güzeldi hayvanlar. Şimdi sağ tarafta da yedi kişilikler var. Şu herhalde en büyüğü abi.
Aynen abi, bunlar en büyükleri.
Şimdi bunlara ne diyorsun abi? Ne diyorsun?
Bunlar elli beş bin lira abi.
elli beş bin lira. Bu yedi kişilikte en uygunu desek,
En uygunu kırk beş var abi. kırk beş bin lira.
yedi kişilikte en uygunu kırk beş hangisi oluyor abi?
Şu hayvan.
Şu hayvan.
Aynen.
kırk beş bin lira yedi kişilik. En uygun hayvan bu dedi. Hayvanın da maşallahı var. Daha bir ay var. Bir ay içerisinde de burada beslenmeye devam edecek. Bir ay sonra da biraz daha olur. Şimdi küçük başlarda adaklık kesiyorsunuz. Adaklıklarda adaklık kesiyorsunuz. Kurbanlık kesiyorsunuz. Küçük başlarda yardımcı olduğunuz gibi büyük başlarda da yardımcı oluyorsunuz.
Tabii tabii kesiminde yardımcı oluyoruz. Kesiyoruz, dörde bölüp veriyoruz.
Kesiyorsunuz, dörde bölüyorsunuz, veriyorsunuz.
Makinemiz var.
Ha, geçen sene sisteminiz vardı.
Makineye gelen.
Oradan yararlandık biz.
Evet.
Aynı sistem devam ediyor.
Aynı aynı işte.
Başını kesiyorsunuz, derisini yüzüyorsunuz, dörde bölüyorsunuz, veriyorsunuz, gidiyorsunuz.
Evet. Evet.
Sıra, geçen sene de sıra olayı vardı.
Evet.
Aynı sırasını alan. Yani kurbanını önce gelip alan sırasını da alıyor, onun sırası da bir oluyor.
İlk önce de tabii. Aynen öyle.
İsteyen de gelip buradan alıp götürüyor, kendi kesiyor.
Zaten kesiyor. Evet.
Telefon numaranı bir verir misin abiciğim?
beş yüz altı sekiz yüz seksen beş altmış dokuz sıfır dokuz Resul Kınacı.
Resul Kınacı, Yakup Abdal da NATO, evet NATO Vega A V M'ye beş dakika, NATO Vega'dan Elmadağ tarafına doğru giderken dört beş dakika yukarıya çıktığımız zaman sol tarafta kasap hizmeti de veriyor arkadaşlar.
Evet. Girişi solda. A V M'ye beş dakika uzaklığında.
Burada el yapımı sucuk devamlı geliyoruz, alıyoruz. Bu ne kadar abi örneğin?
Bu otuz beş bin lira.
otuz beş. Bu da bu da altı yedi kişi keser, bunu da keser.
Aynen. beş altı kişi keser.
beş altı kişi bunu da keser. otuz beş bin lira dediniz. Geçen senekinden biraz daha hayvanlar fiyat demeyeyim de biraz daha yani iyi gibi geldi.
İyi, aynen.
Geçen sene biraz daha şeydi herhalde bir, ya da biz erken geldik ondan öyle oldu.
Sene biraz daha iyi.
Bu seneki hayvanlar bayağı besili.
Bu tam üç kişilik bak. Tam, tam üç kişi ideal bu.
E bu üç kişi ideal. Buna ne diyorsunuz abi?
Bunu yirmi bin lira sattık.
yirmiye satıldı. Bu hayırlı olsun.
Evet.
Allah kabul etsin alana. yirmi bine satıldı.
Evet.
Kaç kişi girdi buna?
üç kişi girdi buna.
üç kişi yirmi bine kesildi, satıldı.
Üç kişi değil mi?
Bu yanındaki o da dişi herhalde.
O da ham düve. Bu da satıldı.
O da satıldı. Ona da hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin. Bunu da mı üç kişi aldı abi?
dört kişi oldu.
He, bunu dört kişi aldı. Bunu kaça verdiniz?
Bunu yirmi beşe verdim.
yirmi beşe verdiniz. dört kişi. Allah kabul etsin. Buradaki en büyük hayvan bu mu abi?
Bu.
En büyük hayvan bu.
Bu da satıldı.
En büyük hayvanı da sattınız. Kameraya sığmıyor.